Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz ama ben başlamıştım önceden. Çünkü bir türlü bir şey oluyor arkadaşlar. Onun için ben böyle başladım arkadaşlar. Size Minecraft'ın falan indirişini göstereceğim bir dahaki bölümü. Ama söz veremem. Ya, ve bu arada ölüm maçına az kaldı. Kıyafetlerimi falan şöyle görün. Bu chestler var. Oo, bir diamond daha. Bir diamond daha çıkarsa çok iyi olur. Hayır, bir tanesi de çıkarsa. Şunu da şöyle giyeceğim. Koş. Şöyle gidiyoruz. Ben buraya baktım. Ben sonra iki tur daha falan oynarım. Bölüm başına az kaldı. Birkaç kilo aldım ben burada. Geliştim bayağı, görüyorsunuz zaten üstü falan. Oyun şunda bunu var. Ver. Ver her şeyi ver. Şimdi geliyorum abi, çok güzel olduk. O demir daha güçlü ya tamam. Başlıyoruz. Bir daha aldı ölüm maçına. Ölüm maçında benimle birlikte görmüş olursunuz. Bakayım şöyle gizli chestler. Abi şuradan atladım ben. Ölüyordum az kalsın ama ölmedim. Atlasam iyi boş. Ölüm maçına bir daha kaldı zaten. Acıktım. Acıktım. Açım ben. Sisteh yazmış biri. Mushroom. Kill E. Herkes T V'yi öldürdüm ben işte. Ha ha ha. Evet, hazır mıyız oyun maçına? Başlıyorum. Ah. Amına koyayım. Lan ne çabuk. Hayır. Abi ben direkt ölüyorum ya orada. Evet arkadaşlar, şimdi ise ne oynayacağımızı biliyorsunuz. Skywars oynayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Skywars. Bir de şey oynayacağım. Lifeboat oynayacağım. Videoyu orada kapatırım zaten.
Evet. Arkadaşlar şey e, her zaman dediğim gibi oyun konsoluna abone olun. Tabii ki bana da abone olun ama neyse işte. Onlara girmeyeceğim. Bir ne lan? Adam vardı orada bir tane. Biz Skype Mars'a başlıyoruz. Bir tur oynayacağım bunda. Sonra Lifeboat oynayacağım bir tur. Böyle bitecek. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geçten saydım ya. Ben bununla da gizli yerleri biliyorum. Bütün her yerde gizli yerleri biliyorum. Çünkü kaç kez oynadım. Atıyorum şunları. Tabii o. Her kenarda olabilir. Şurada. Gördüm. Lan. Ha şu tarafta. Bu tarafta yanlış çıkarsa yuh diyorum. Yüzyılın trolü olur. Ana bu taraf mıydı ya? Ah. Oğlum oldular. Ah, onlara gerek yok. Ok çıktı. Diyorum. Bir diamond. Bir Ah, bir diamond daha çıksa. Var ya ortalığı havaya uçurur. Ne, ne yapacağım? Başka yol yok. Arkadaşlar. Anne. Sus. Video çekiyorum burada. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Ama ben de ne yukarı çıktım. Şuradaki chest'e bakmak istiyorum. Çok istiyorum. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar. Diyoruz. Bunlar da az milyon kaldı. Şöyle tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Milyon bitti. Şu tahta odun. Şunlardan koyuyorum. Kimse benim üstüme atlamasın diye mümkün masum. Hoppa. Allah. Canım gitti bayağı, hasar yedim. Hasar yedim hasar. Full giyindim. Kalk kekim var. Bu chest'e bakacağım. Bu chest'e bok çıktı. Ama şu kılıcı alırım. Hadi güzel şeyler olsun. Güzel şeyler olsun inşallah diyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Bunları alırım. Tamam. Bunları alırım. Bunları alırım.
Şöyle gidelim. Koçlar video altı dakika olmuş. Daha çok dakika olacak ama. Aa, düştüm.
Verdi mi yeni kitabınızı?
Arkadaşlar görüyorsunuz ya, düştük ya. Neyse arkadaşlar, şimdi lifeboat'a geçiyoruz. Ben videoyu durdurup geliyorum.